Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videoya iki yüz elli like gelirse e, ikinci sezon ikinci bölümü gelecek. O zaman baş başlayalım. Zın zın tıştı bu zın zın tış. Merhaba. Merhaba. Siz buranın güvenliği misiniz? Oradaki canavarı görmüyor musunuz? Ne canavarı ya? Oradaki heykel değil mi? Dın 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 dın. Vay be, adamlar ne yapmış ya? Sanat eseri. Vallahi çok fena sanat eseri. Hakikaten adamlar ne yapmış ya? Mükemmel mükemmel. İşte, işte heykel. Nasıl heykel ya? Ben onu daha önce görmüştüm. Ben onu öldürmeye geldim. Ya heykel neyin öldüreceksin? Sadece kol, kolları oynayan bir tane hareket sistemi yapmışlar. Yani hayır. Ya o canavar. Neresi canavar? Siz kafayı mı yediniz beyefendi? Ne yapıyorsunuz? Silah o hem oyuncaktır büyük ihtimalle. O nasıl silah? Öyle silah, silah mı olur? Bu silah gerçek. Lütfen çekilir misin? Çekilirim, çekilirim. Ne yapsam acaba? Hareket etsem mi acaba? Baksana nasıl hareket ediyor ya. Vallahi çok kıymetli. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Bismillah. Bismillah ne oluyor? Allah! Lan ne oluyor lan? Geliyor. Bismillah. Ben size ne dedim? Allah! Aa, öldür onu, öldürün onu. Sizi öldürmeye geldim. Aa, ne yapacağız? Ne yapacağız? Bizi öldürecekmiş. Bizi öldürecekmiş. Dikenleri batarsa bize ne olacak? Aa! Zaten onu yapacağım. Hayır. Yapma lütfen. Yapma. Aa, aa, aa. Canım acıyor. Hayır. Adamı öldür. Ayağıma, ayağıma bak. Çekilsenize. Çekilin. Çekilin. Onu öldüreceğim. Hepsini öldürüyor. Onu etkisiz haline aldım. Bir şey yapamaz artık. Bana yardım etti. Evet, dikkat edin. Şimdi onun şeylerini koparmam lazım. Ah ya, ah ya, adamları öldürüyor ya. Koparıyorum yavaş yavaş. Ah, şuraları hepsini kopar. Ah, hepsini şöyle fırlatayım. Tamamdır. Ne yaptınız adamın şeyi yok ettiniz heykeli. Lan ne heykeli? Adamların hepsini öldürdü, görmüyor musunuz? Canavar lan bu, canavar canavar. Allah'ım yarabbim ya. Şunu at şöyle gitsin. Al. Eyvah eyvah.
Ee, ee. Beyefendi, beyefendi. Beyefendi, iyi misiniz beyefendi? Ee, aa, aa. Beyefendi, aa. Gidiyor, gidiyor. Şunu şeyini koparmam lazım. Uça, aduke. Dın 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 dın. Evet. Bu canavarı da hallettiğimize göre bakalım. Bizim büyücü nerede kaldı? <sighs> Lan var ya, beni o kadar sinirli yaptın ki kıpkırmızı oldum oğlum. Lan. Aa, aa. Lan senin yüzünden çocuğu vurdum. Senin yüzünden, git buradan. Git buradan. Git dedim lan sana. Git buradan. Beni bu kadar sinirlendirdiğin için benden özür dilemen lazım. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bunlar kim? Bunlar kim? Adamı ne yaptın ya? Çocuk! Çocuk! Regen iğnesi! Regen iğnesi! Ee, kendime regen iğnesi basmam lazım. Basmam lazım. Lan orada regen iğnesi var. Allah Allah. Ah, az kalmıştı iyi ki. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Lan o şey nereye gitti? Allah Allah ya. Yok olmuş. Görüşürüz. Ben tekrar evime gidiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ne oluyor ya burada? Herkese ne olmuş? Heykel nerede? Lan ne heykelinden bahsediyorsun? Kafayı mı yedin lan sen? Kafayı mı yedin? Ee, hayır ama heykel de o. Lan ne heykeli, neyden bahsediyorsun? Anlamıyor musun lan beni? Kaç kere... Aa, kolum koptu. Kaç kere heykel değil dedik. Adam halen heykel diye şey yapıyor ya. Sinirimi bozuyor. Allah Allah ya. Hepsini öldürdü ya. Hepsini. Hiç yaşayan da yok ya. Allah. Çocuğum iyi misin? İyiyim, iyiyim. Sen iyi ol yeter. Sen iyi ol yeter. Evet, evet. Gel, e, şok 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 haber. Hava birden kararınca herkes sokağa çıktı. Ve elinde bu tane, bu tane adamı gördü. Sen elinde niye silah var lan? Senin elinde niye silah var? Of kolum acı. Lan neyden bahsediyorsunuz siz? Ben ne yaptım o kadar? Ben ne yaptım o kadar? Lan! Lan!
Allah. Kaçın çabuk kaçın. Neyden kaçalım lan biz? Sen burayı yok etmeye mi geldin? Sen Melonistan'ı kaçırmaya mı geldin? Bir de çocuk var, çocuğu da esir alsın. Oğlum biz çocuğu ya, şey yapmayız lan. Ne oldu ne oldu? Ya çabuk gidin buradan. He gideriz de vatanı sana veririz. Ha ha ha. Lan oradaki canavarı görmüyor musunuz? Mutant Melon. Seninle bayağıdır görüşmüyorduk. Aa, hayır, hayır. Aa, İşim bitti. Aa, hayır. Allah. Ah, ah. Arkadaşlar silah yardımı falan yapabilir misiniz? Aa, İlk önce şunların yanındakilerini öldürmem lazım. Aa, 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 aa. Ben ayağını tutunacağım. Don don ayağını tutunmam lazım. Hayır. Ayağını tutacağım. Ayağını koparacağım. Aa. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İşte gördüğünüz gibi bizi ka- e, canavar diye kandırmaya çalışıyor. Lan öldür lan şunu. Aa! Seni öldüreceğim. Gel buraya. Aa! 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 Lan ben ben Mutant Melon versiyon ikiyim lan. Çok daha güçlüyüm. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ah, bana roket lazım. Çocuğum sen arkandadır.
Ee, ben çok korkuyorum. Ben çok korkuyorum.
Sakin ol çocuğum. Sakin ol. Onu öldüreceğim. Cebimdeki rekor launcher'ı çıkardım. Bunları mermi tak mermileri takmam lazım. Ama şu Allah. Şu silahı ilk önce elimden bırak, bırak, bırakırsam. Kolum da koptu zaten. Eh. Çocuğum silah göz kulak ol, tamam mı?
Ama ben bu silah koyacağım.
Aferin sana, aferin. Eh. Hayır! Çocuğum silah koruyorsun değil mi? Koruyorum, koruyorum. Şimdi onun yerini tespit etmemiz lazım. Eh. Geliyorum lan şimdi sizi öldürmeye. Var ya benim patronumu sinir, sinir etmişsiniz var ya, öyle bir sinir etmişsiniz ki. Şimdi de beni sinir ettiniz. Heh, hiçbir şey yapamazsın. Lan o ne öyle? O ne öyle? Ölen canavarın bir tane silah. Aa, nedense o kadar güçlü ki karnımdan geçti. Oo, hayır, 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 hayır.
İşte onu yok ettik. Çocuğum sen iyi misin?
İyiyim. Ama sen acıdın. Acıdı o acıdı. Senin kafan acıdı.
Bende bir şey yok çocuğum. Bende bir şey yok. Sen sıkıntı yapma. Bunu da yok ettik. Şimdi bakalım. <laughs> Gelmez ki o korkak. Gelmez. O sonraki bölümde gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın.